Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere sukulent bakımı hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu gördüğünüz sukulent bahçesini e, önceki videolarımda kuruluşunu izleyebilirsiniz. Yaklaşık kırk kırk beş gün kadar önce e, ekilişlerini yapmıştık beş altı çeşit sukulentimizin. E, şimdi bu biraz büyüdükleri için bu tasarımı bozacağım. Hepsini ayrı ayrı yerde, yerlerde kullanacağım. O yüzden e, bozmadan önce size göstermek istedim gelişimlerini. Bu görmüş olduğunuz sukulentimiz birkaç yerden e, kol attı. Görmüş olduğunuz gibi bayağı her yeri sardı. Bunu e, kullanıyorsanız eğer şu şekilde kıvırarak toprağa bir ataş yardımıyla sabitleyerek de kullanabilirsiniz. Daha sık bir görünüm oluşması için. Bu arada bunun adını bilen varsa e, söylerse sevinirim. Bunun adını bilmiyorum. Muhakkak bu bitkiden e, bakan arkadaş vardır. Bizi de aydınlatırsa sevinirim. Diğerlerine daha yakından bakalım isterseniz arkadaşlar. Şu şekilde bakın, şu sukulentimiz yavru verdi iki üç yerden. Şöyle. En az gelişim e, şu sukulentte oldu. E, Shrek kulağı diye satılıyor. Çoğu çiçekçide o şekilde rastladım. E, bu biraz yavaş gelişti arkadaşlar. Yalnız şöyle, bunun altından e, neredeyse bir on on beş yaprak çoğaltma amacıyla e, aldım ben. E, hatta şöyle göstereyim. Burası da yapraklardan aldığım yavru büyütme fanusu. Burada köklendirip e, tekrardan üreteceğim yavru almak için. Şu şekilde bir diğer ektiğimiz sukulent bu şekilde arkadaşlar. Bu da dibinden çok minik minik yavruları var. Bu büyük arkadaş da görmüş olduğunuz gibi e, dibinden yavru verdi. Bir buçuk aylık gelişimler bu şekildeydi arkadaşlar. E, bence güzel, gayet sağlıklı gidiyor bitkiler. E, dediğim gibi hatta çoğunun dibinden, yapraklarından aldım üretme amaçlı. Sonuç olarak arkadaşlar kısaca sukulent bakımında e, en önemli şey birincisi toprak, ikincisi de gün ışığı. Önceki videolardan e, izleyebilirsiniz. Kaktüs ve sukulentler için uygun toprak karışımı hazırlamayı en basit haliyle anlattım. Yani marketlerdeki e, satılan torflar aslında hiçbir çiçek için, hiçbir bitki için uygun değil. Hani özellikle de e, sukulent ve kaktüsler için hiç uygun değil arkadaşlar. O yüzden e, daha önceki videolarımdan bakabilirsiniz uygun toprak karışımı hazırlamaya. Birinci en önemli e, etken bu. İkincisi de gün ışığı arkadaşlar. Sukulentler ne kadar çok gün ışığı, ne kadar bol aydınlık alırsa gelişmeler o kadar hızlı, sağlıklı olur. O kadar çok yavru verirler.
Gün ışığı almadıklarında çok e, zayıf, ince, e, cılız görüntüleri olur. E, ölmezler belki ama e, gelişimleri durur. E, sulamayı da yine çok dikkatli yapmanızı öneriyorum. Fazla su e, bitkinin köklerinde çürümeye e, sebep oluyor. Suyu e, toprak tamamen kuruduğunda verin arkadaşlar. E, ayrıyeten su verirken yani sadece su vermeyin. Biraz suyu zenginleştirmemiz lazım. E, ben kimyasal gübrelerden kullanmıyorum. E, daha önceki videolarda göstermiştim size. Hani en azından içine e, bir şeyler ekleyerek suyu daha verimli, daha zengin hale getirebiliriz. E, en doğal yoldan, en kısa yoldan. Ben yıllardır bu şekilde tüm çiçeklerime e, bu şekilde suluyorum. E, birkaç farklı yöntem söylemiştim. Onları daha önceki videodan bulabilirsiniz. E, ayrıca bir de teraryum tasarımlarında kullanacaksanız sukulentleri arkadaşlar, e, özellikle sulamaya çok çok dikkat etmelisiniz. Yani çok çok az su vermelisiniz. Çünkü ortamda e, su buharlaşması daha az, daha yavaş olduğu için e, yani çok su verdiğinizde fazla nemli, fazla sulu bir ortam oluşuyor teraryumlarda. E, bu yüzden mesela dışarıda görüp beğendiğimiz, aldığımız sukulent teraryumlarını, tasarımlarını e, eve getirdiğimizde bir müddet sonra, genelde benim gördüğüm bu bir, birkaç ay sonra e, yumuşayarak, çürüyerek ölüyorlar. Bunun tek sebebi fazla ve aşırı nem, aşırı sulama arkadaşlar. E, teraryumda illa bakacaksanız e, su, sulamayı çok az yapmanızı öneriyorum. Ama e, gözlemlerime dayanarak da şunu söyleyebilirim. E, teraryumda yaşıyor olsalar bile gelişimleri normal açık saksıdaki kadar hızlı olmuyor. Bu kadar sağlıklı olmuyor. Yani e, teraryumlarda da büyümesini, gelişmesini devam ettirebiliyorlar. E, ama hani benim gözlemlediğim açıkta bu şekilde saksılarda baktığımızda daha gür, daha sağlıklı e, bitkiler elde ediyorsunuz. Yani sonuç olarak arkadaşlar, e, sukulentler hiç nazlı e, bitkiler değil. Eğer sukulent yaşatamıyorsanız, sukulentlerim hep ölüyor diyorsanız e, bir yerde büyük bir yanlış yapıyorsunuz büyük ihtimalle. Bence en baştan kurulumdan itibaren bir gözden geçirmenizi öneriyorum. E, çünkü sukulentleri öldürmek gerçekten kolay bir şey değil. Her ortamda e, yaşamayı sürdüren bitkiler, dayanıklı, e, her türlü kötü şartı tolere edebilen bitkiler. Ama yine de onlara hak ettikleri şekilde e, değer vererek bakmaya çalışalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.